İnsanımızın yaşam kaynağını tehdit eden bir olayla karşı karşıyayız. Daha devlet makamları tarafından verilmiş bir izin olmadığı halde, bir jeotermal santral ruhsatı olmadığı halde bu bölgede kuyu açma hazırlıkları var. Oysa ki bu bölge Horsunlu Kurtuluş olarak etrafa yayın edilen bölge, Horsunlu Kurtuluş Köyü diye bir köy yok. Horsunlu ve Kurtuluş arası bir bölgedir. Kuş uçuşu on iki on üç kilometredir ve bu bölge içerisinde yedi tane köy yaşamaktadır. Bu bölgede on bin tane insan vardır. bir buçuk milyon zeytin ağacı vardır. Ayrıyeten bu bölge sadece zeytinci bir bölge değildir, incirci bölgedir. Ve Aydın içerisinde bal oranı en yüksek incir bu bölgede yetişmektedir. Bu bölgenin inciriyle, zeytiniyle ekonomiye katkısı çok ciddi boyuttadır. Hiçbir jeotermal santral projesine kurban edilemeyecek bir verimli topraklardır. Binlerce yıl önce Aydın Ovası'nı gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzü olarak tanımlamışlar. Bu bölgenin halkı yüzyıllardır buradadır. Dedelerimizden kalma incirci ve zeytinciyiz. Biz sadece yaşamımıza, geçim kaynağımıza, havamıza ve suyumuza yasanın verdiği korumanın uygulanmasını istiyoruz. Biz bölgemizde yasaların uygulanmasını istiyoruz. Bölge vatandaşı olarak, Türk vatandaşı olarak Türkiye Cumhuriyeti kanunlarının yerel idareler ve idareler tarafından bu bölgede, bu topraklarda kanunların uygulanmasını istiyoruz. Kanun dışında hiçbir şey istemiyoruz. Kanunun tanıdığı korumaya uyulmasını istiyoruz. Kanunun tanıdığı yerleşim yerlerine, zeytinlik alanlara üç kilometre mesafeye uyulmasını istiyoruz. Başka da bir şey istemiyoruz. Hançer gibi bölge halkının ortasına, yerleşim yerinin ortasına henüz bir izni olmadan, kuyu açma izni olmadan, jeotermal santral ruhsatı olmadan yapılan duyuruları biz kimden izin aldınız, izniniz nerede diye görmek istiyoruz. Kuyu açma izni varsa deneme kuyusu açmak izin dahi henüz izinleri olmadığı halde bölge halkını huzursuz eden, bölge halkını oldu bittiye getirmeye çalışan açıklamalara biz hayır diyoruz. Biz yasanın uygulanmasını istiyoruz. Tarlaya girmiyoruz, kimsenin malına zarar vermiyoruz. Biz kanunun uygulanmasını istiyoruz. Bugün ben değil, bölge halkı konuşacak. Halkın ne olup bittiğini bilmeye hakkı var. Danıştay'ın kararlarını okuyacağım sizlere ama bugün değil. Bugün siz zaten bu konuya ilişkin söyleyeceklerinizi söyleyeceksiniz.
Kimseden bir mefa görmedim ama bu topraklarda okuttum. Topraklarımızın satılmasını, gitmesini istemiyorum. İncirimize, zeytinine dokunmasını istemiyoruz.
Biz burada birlik beraberlik olmak istiyoruz.
Zeytini, inciri jeotermal enerjiyle tehdit altında. Bizim vatandaşımızın geçim kaynağı zeytin, incir. Jeotermal enerji istemiyoruz.
Dokunmasınlar toprağıma, suyuma, havama, gelir kaynağımıza dokunmasınlar. İstemiyoruz. Bir sürü devletin e, yapabileceği yerler var yani. E, bir de devlet değil özel şirket. Birilerinin daha iyi yaşaması için, daha iyi geçinmesi için benim çocuklarımın ve bu insanın bunca zorluğu çekmesini ben izin vermiyorum.
Zehiri yutmak zorunda değiliz. Havamız zehirli, suyumuz zehirli, toprağımız da zehirlendiği zaman nereye gidebiliriz? Bu zeytinleri, bu incirleri yok edersek bu paralar bitecek. Bugün alırız on trilyon, yarın alırız yirmi trilyon. Ama bu paralar bittikten sonra bu ağaçlar bitmez. Zehire karşıyım.
Doğmamış çocuklarımızın boynunu böyle pislere esaret gibi bağlayıp ölmek istemiyorum. Ben başım dik, köyümüzün huzur içerisinde yaşamasını istiyorum.
Biz gelecek nesilimiz yarından sonra bizi intizar eder. Neyi, neyi sahip çıkmadınız buraya, bu hallere getirdiniz diye. O ölü daha mı iyi? Yazık günah değil mi?
on beş yaşında evlendim, geldim bir koyuldu bir şey için çoluğumuz çocuğumuzun hayatını kurtaralım diye. Ağaçları yeriştireceğiz diye kendimizi bitirdik. Ama şimdi gelip bir zenginin bu köyün hizmetine, yiyeceğini, içeceğini, önünü kesme olmasını, bizim çocuklarımızın, torunlarımızın, başkasının köle olmasını istemiyoruz.
Bahçelerimize dokunumlarını istemiyoruz. Bizim topraklarımıza her şeylerimizi bıraksınlar. Biz bunlar olmazsa aç kalırız, susuz kalırız. Doğuda zeytin yok, incir yok. İncir bu Aydın bölgesinde bir daha olduğumuz yer gelmezse her şeylerini çeksinler.
Korsun'la Ortaçgil arasında jeotermal santral kurulmasını ve sondaj kuyusu açılmasını istemiyoruz. Buna hayır diyoruz burada sadece. Bu işin sosyal boyutu yok. Siyasi bir boyutu kesinlikle yok. Biz kendi yaşam hakkımızı, yasal itirazımızı kullanıyoruz burada.
Değerli kurtuluşlular, öncelikle şunu söyleyeyim. Bu bir ekonomik savaştı. Tarım ile diğer sektörlerin, maden, enerji, şehircilik, turizm, müteahhitlik gibi sektörlerle tarım arasındaki bir ekonomik savaştır. İlan edilmemiş bir ekonomik savaştır. Bu savaşta maalesef bürokrasinin, politikacının desteği tamamen bu sektörlerin yanındadır, tarımın yanında değildir.
Aydın'da kurulan jeotermaller bu bölgeye uygun olmadığı, yasal olmadığı için karşı çıkıyoruz. Şu anda yaptığınız mücadele ananızın ak sütü gibi helaldir. Korkmuyoruz, bıkmıyoruz, yılmıyoruz, mücadele ediyoruz.
Suyuma, toprağıma dokunma. Havama, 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 suyuma, toprağıma dokunma.
Evet, jeotermale karşı mıyız? Aslında karşıyız ama biz enerjiye karşı değiliz. Panel olsa zarar, zarar vermez panel. Ama bize bunlar zarar veriyor. Attıkları içerisinde asitler bütün ağaçlarımıza, soluduğumuz nefese zarar veriyor.
Zeytinlerimizin, incirlerimizin ölmesini istemiyoruz. Bizim geçim kaynağımız zeytin, incir, hayvancılık. Bunlar giderse bizim de işimiz var maalesef.